Yine aynısını yapacaklar ama herkes şunu biliyor sevgili vatandaşlarımız. Ekonomiyi yönetemeyenler kentsel dönüşümü de yönetemezler. Çok net. Bugün hayatımızın en can alıcı meselelerinden birisi olan kentsel dönüşümün ilerleyemeyişindeki en önemli gerekçe ve sebep ülkemizdeki vahşi yüksek enflasyon, döviz artışı ve dolayısıyla maliyet artışları ve buradan kaynaklı insanlarımızın adım dahi atamayışı. Hatta fırsat diye Türkiye'nin TOKİ'si bile insanlarına çağrı yapıp konut sahibi yapacağım dedikleri kişilere artık o evleri verecekleri rakamlar bir servete dönüşmüştür ve o insanlar Tuzla'dan Türkiye'nin her yerine kadar vahlanıp ahlanıp ağlamakta ve insanlar çare aramaktadırlar. O bakımdan bu tür ekonomi politikalarını yönetemeyenler kentsel dönüşümü de yönetemezler. Kira artışlarını düzenleyeceğim diye ortaya çıkıp büyük bir hem de çok büyük bir kira enflasyonuna sebep olanlar bu ülkeyi yenileyemezler, dönüştüremezler, bu şehirleri ihya edemezler, bu şehirleri güçlü ve dayanıklı kentler haline, depreme dirençli hale getiremezler. Biz gerçek temeller atarız, gerçek projeleri anlatırız. Seçimden önce 50-100 metre ray döşeyip üstünde tramvay gezdirmek için trafo getiren anlayıştan değiliz. Ya da seçimden önce bir köşeye bir temel atıp üstüne beton döküp o ne güzel beton diye konuşanlardan değiliz. Biz gerçek iş üreten, halkını mutlu etmeye çalışan ve her şeyi gerçek bir şekilde sizlere gösteren şeffaf, demokratik bir anlayışın bireyleriyiz.